Merhaba arkadaşlar. Bugün toplama çıkartma videosu çekiyoruz.
<laughs> Bu bir deneme videomuz. Yükleyip yüklemeyeceğimizden emin değiliz arkadaşlar. Yine de çekelim. Bizde dursun. Hatıra olur. Sahranur toplama yapmayı çok seviyor. Daha doğrusu matematiği çok seviyor.
Şimdi
Başlasın bakalım. Vay Sahranur Hanım, çok hızlısınız.
yedi.
yedi. Tamam. Üstü de topla. Bari birleştir onları. <laughs> sekiz. Tamam, anladık biz. <laughs> Çok iyi. <laughs> Gerçekten matematik kafası var sende.
Hadi.
Evet hadi ötekini de. Çiçekleri de topla. Artık çiçek mi dersin, yumurta mı dersin, ne dersen. <laughs> Aferin kız. Aferin. <laughs> O çizgiyi de aşağı kadar uzat bak. Buradan al aşağı. <laughs> Sonra biraz sil o çizgiyi. <laughs> Anneciğim canımsın ya. Çok seviyorum seni. Hadi son. En basiti. Dereyi geçti, bir kaşık, bir kaşık suda boğulacak. <laughs> Sahranur neyi düşünüyor? <laughs> Ben anladım neyi düşündüğünü. <laughs> Cevabı buldu ama üç nasıl yazacağını düşünmüş. <laughs> Sil onu, ben sana, ben sana yazayım, olur mu?
Bekleyin.
Tam tersi annem, bak böyle. Hı, bu taraftan al. Aferin, işte bu. Alkış kızıma. Alkış.
Arkadaşlar şimdi diğer tarafa geçelim.
Diğer tarafa, Türkçe tarafına geçiyoruz. Çevirelim hemen. <laughs>
Sileyim şurayı.
Sil. Sahranur'a birkaç tane harf öğrettik. Ama Sahranur inanılmaz şekilde yazmayı sevmiyor. Yani seneye birinci sınıf zamanı yandım. Ben yandım. Yani sen yazmak istemedikçe ben yandım. O yüzden biz de babasıyla bu seneden birazcık alıştırma yapalım dedik. Ee, yani harfleri biliyor.
Ben çevirmeye çalışayım.
Ee, çarptırma da çok güzel yapıyor. O Arapçadan dolayı çarptırma yapıyor. Yani doğru mu yanlış büyük bir ihtimalle ama en azından harfleri birleştirebiliyor. Ama arkadaşlar gelin görün ki yazmaktan nefret ediyor. <laughs>
Yo, nefret etmiyorum arkadaşlar. Yalan söylüyor. Anneme sakın inanmayın.
Hayır, daha doğrusu evet arkadaşlar, nefret etmiyor. Yoruluyor haklı olarak çünkü daha beş yaşında. Değil mi? Bileğin ağrıyor. Değil mi? Elin ağrıyor. Çok normal. Şimdi beş tane altı tane harf yazsa yeter ona. Hadi tebeşirimizi alalım. Tebeşirli tarafa geçtik.
İlk birleştirme yapabilir miyim?
Tabii ki. Ne birleştirmesi?
Başka yok. Başka yapmamış zaten.
Yok, yapmadım. Ben yanına kolay yazabil diye çizgili yaptım. Sen şimdi çizgileri birleştireceksin. A'ları, A, B'leri, B. İstersen, istersen.
Döktürüyor.
Aşkım ne yapıyorsun anne?
Allah'ım.
Anneciğim onu yapmayacaksın.
Anne kafam,
Ben ayırmak için çizdim onları. Sen bu A'ları yazacaksın, B'leri yazacaksın.
kafam karıştı.
Heh, tamam olabilir annem. Canım kızım benim. Sana kolaylık olsun.
Başka renkli yapayım da gözüküyoruz.
Bence de, bence de çok akıllı bir kızsın sen. Sen benim fıstığımsın annem. Akıl küpümsün. Akıl akıl. Maşallah barakallah. Allah'ım iyi ki verdi seni bize, iyi ki.
Ah acıttı.
Ay çok özür dilerim. Şu saçlarını şöyle hiç toplatmıyor arkadaşlar bu saçları. İyi ki kestirmişiz. Bu saçlar hep salık.
Arkadaşlar bir kere babamla çalışırken moru kırmak zorunda kaldım. Şimdiden dedim ki elveda mor. <laughs>
<laughs> Elveda mor mu? <laughs> E sen normalde kıyamazdın ona, nasıl kıydın? E şimdi de yeşile kıydı. Şu gıdı ne oluyor şu gıdı? Bak şurada bir kaymak birikintisi var. Bal birikintisi. Evet, A'mızla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük A'mızı da yap. Ama alt şeyini de yap. Normalde bu çizgi olmasaydı güzel olmazdı. Hadi B'de sıra. Önce düz çizgiyi çiz aşağıya kadar. Evet. Tamam. C'ye geldik. Sonra yana çizgisi sen yazacaksın, tamam mı? Onun için boşluk bıraktım. Duydun mu Johnny? Ve suratındaki ciddiyeti görüyorsunuz arkadaşlar. C'ye geçti. Atom karınca.
Anne arkamdan konuşma.
<laughs> Arkandan konuşmuyorum. Yüzüne konuşuyorum. Yüzün dönük olduğu için mecbur <laughs> arka oluyor. D, önce çizgi çiz D'den. Kızım o O oldu o. Küçük D'yi niye çizmedin?
<laughs> Tamam tamam.
Çizgi çiz. Şimdi göreceğim ben seni yandakileri çizgisiz yaparken. Ne harfler çıkacak acaba? Ve E D.
Ne oldu kız? Yoruldun mu?
Gözüm kaşındı. <laughs>
Allah, kumanda düştü bir şey yok.
Ne yapıyorsun?
Tamam hadi. Tebeşirle ellerini sürme.
<laughs>
Evet. Minik elimizi de yapalım. Hı. O C gibi oldu ama.
Yok arkadaşlar, hoşçakalın.
Şimdi arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, hayır. Hoşçakalın falan yok. En azından C'ye kadar üç harfi yaz bakayım. Büyük harflerini yaz. Sadece büyük. Tamam. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Orada yedi C vitaminlerini, portakalları. Şimdi yok yazası. Hı. Aa, daha güzel yazıyor benim kızım çizgisiz. Tamam. Büyük harfleri yaz sadece. Hadi büyük harfleri yaz. Uğraşma. Çizgi çiz önce, sonra iki tane gözlük gibi. Heh. Hoppa. Süpersin annem. C'de sıra. Büyük C. Evet. Aferin benim kızıma. Ç'yi de yap annem öyle. Noktasını unutma annem. Şey, D'yi de yap. D ile E'ye yer bırakmadı kocaman çizmekten arkadaşlar. Tamam. D. Aferin benim kızıma. Kocaman alkış. Gurur duyuyorum. <laughs> Göresi yok, göresi. <laughs> Tamam arkadaşlara hoşça kalın diyelim mi?
Yok, bir tane daha.
Tamam, bir tane daha yapalım. Benim akıl küpüm akıl.
Kime çiz çizeceğim? Bunu
Bunu ne çizeceğim? Ne çizeyim? Ama şu gözünü tebeşirle ellerinle kaşıma, gözünü seveyim. Matematik çizeyim mi ona da? Seversin.
çiz.
Çıkartma yapalım mı?
Olur.
Hı?
Olur.
Olur mu?
Hayır, yine aynısında.
Yine aynı toplama mı? Tamam, o zaman hemen hazırlayayım. Sonra da yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi şekillerimizi çizdik. <laughs> Sahranur dayanamadı, ilkini topladı bile ben çizerken.
Altı.
Gerçekten aldı. <laughs>
<laughs>
Ya o kaç?
Dört.
<laughs> Toplamış arkadaşlar, toplamış. Bak o kaç?
Dokuz. Dokuz.
<laughs> Ya, hırs gördüm de bu kadarını hiç görmedim. Pardon, gördüm. Babanda var bir de bu hırs. Cevap bile vermiyor. Olaya adapte.
Bak, iki tane dokuz çizerse
iki dokuz değil o. Yanlış toplamışsın.
on.
<laughs> Aferin.
Saymadım o zaman.
<laughs> Sayar mısın? bir ve sıfır. Bu tarafa bana doğru olacak onun çizgisi. <laughs>
<laughs>
Bak burada altı kalp var. Burada da dört kalp var. Altının üstüne dört say bakayım. on. En, al, en altı da topla. Hadi en basiti. Yazar mısın? Ne? Basit ama yazması zor değil mi?
Evet.
Acaba o rakam nasıl yazılıyor? <laughs> Dışa doğru yazma, içe doğru. Sahranur kaç o top? Hayır yanlış top.
Dur.
Nazar değdirdim çocuğuma. Kızım kaç kare var orada?
Tamam anladım.
Hı. Tabii dördü yazması da kolay, işine geliyor da o yüzden. <laughs> Tebrik ediyorum Sahranur. Seninle gurur duyuyorum. <laughs> Bir de yazmayı sevsen keşke. Arkadaşlar videomuzu şimdi kapatıyoruz. Böyle eğlenceli toplamalı videolarımızla tekrar karşınıza geleceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı çok seviyorum. Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>